Ahmet Davutoğlu bugün yeni üretim ve istihdam paketini açıkladı. Paketin ayrıntılarını ele alacağız şimdi. Kameralarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak. Parlamento Haberleri Müdürü Erkan Tarhan, konuğu Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz'la birlikte bizi bekliyor. Merhaba Erkan Tarhan, söz sırası sende ve değerli konuğunda.
Teşekkür ederim Aslı Noyan. Her zaman söylediğimiz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden değerli T R T izleyicilerine enişten selamlarımızı ileterek başlıyoruz söze. Canlı yayın konuğum Kalkınma Bakanı Sayın Cevdet Yılmaz. Bugün Sayın Başbakanımızın açıklamış olduğu üretim ve istihdam paketini ve ayrıntılarını ele alacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yoğun bir gündem ama kırmayarak konuğumuz olduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Evet, uzun soluklu yoğun bir çalışma sürecinin sonuna yaklaşıldı efendim. Bu süreçte de önemli kanunlar, tasarılar, teklifler genel kuruldan geçti. Açıklanan önemli bir paket var. Ama öncesinde ben bu genel olarak dört yılın değerlendirmesini alarak başlamak istiyorum sohbetimize.
Evet, evet. Bu dört yıl dünyada da ülkemizde de önemli gelişmelerin yaşandığı bir dört yıl oldu. Küresel krizin etkilerini en yoğun bir şekilde ekonomik alanda yaşadığımız bir dönem oldu. Diğer taraftan bölgesel anlamda baktığınızda Orta Doğu başta olmak üzere son dönemlerde Ukrayna hadisesi gibi bölgesel istikrarsızlıkların da maalesef arttığı bir dönem oldu.
Evet.
Çevremize, dünyaya baktığınızda ekonomik ve siyasi konjonktürün çok da olumlu olmadığı bir dönem oldu. Ama buna rağmen Türkiye bu dönemde büyümeye, istikrarlı bir şekilde gelişmeye devam etti. Bu gerçekten çok sevindirici. Şimdi bazen bazı konuları değerlendirirken dünyadan bağımsız değerlendirmeler yapılıyor. Oysa göreli, yani başarı veya başarısızlık göreli bir kavram. Dünya ne durumda diye bak, bakarak değerlendirmeniz gerekiyor. Bu açıdan baktığımızda ben gerek demokratikleşmede, gerek ekonomik gelişmede son derece önemli ilerlemelerin sağlandığı bir dönem olarak görüyorum. Küresel krize rağmen Türkiye büyümeye ve istihdam üretmeye devam etti. Birçok alanda çözüm süreci başta olmak üzere demokratikleşme adımları devam etti. Türkiye kim ne derse desin giderek tabuları yıkan, her konuyu tartışan, konuşan ve kendisiyle, geçmişiyle daha fazla yüzleşen, yirmi birinci yüzyıl şartlarında yeni bir demokrasi ve ekonomi inşa eden bir ülke olarak yoluna devam ediyor. Burada meclisimizin büyük bir emeği var, katkısı var. İktidarıyla, muhalefetiyle fedakarca çalışan, gece gündüz çalışan tüm vekillerimize ben buradan şükranlarımızı sunuyorum. Bunun kıymetini gerçekten bilmemiz lazım. Özellikle çevremizde bir takım yapıları gördüğünüz zaman işte meclisi olmayan veya meclisini iyi çalıştıramayan, istikrarsız bir ortama sahip ülkelere baktığınızda iyi ki bu meclisimiz var, iyi ki çalışıyor, kapısı açık, hatta bazen sabahlara kadar çalışıyor. E, bu meclisimizle birlikte hükümetimiz, bütün ilgili organlarımızla ülkemize hizmet etmeye devam ediyoruz. Ben dünyadaki konjonktürle birlikte düşünüldüğünde son derece başarılı bir dört yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Bütün bir takım meselelere, sorunlara rağmen.
Evet.
Sayın Yılmaz, bunun dışında büyüme rakamları da son dönemde dile getiriliyor ki iki bin on dört için iki nokta dokuzdu. iki bin on beş beklentisi baktığımızda yüzde dörtlük bir hedefi kapsıyor. Bu bağlamda genel olarak değerlendirmenizi rica edeceğim. Çünkü başında bulunduğunuz bakanlık bir parça lokomotif bakanlık olarak ele alınacak bir bakanlık.
Doğru.
Büyüme rakamlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Geçtiğimiz gün TÜİK tarafından iki bin on dört yılının büyüme rakamı açıklandı biliyorsunuz. Tüm yılı kapsayan rakamımız açıklandı. Türkiye ekonomisi geçen yıl iki nokta dokuz oranında büyümüş oldu. Bu rakam e, tabii geçmişle mukayese edildiğinde biraz düşük bulunabilir. Ama az önce de söylediğim gibi dünyayla da bir mukayese etmemiz lazım. Şu anda Avrupa Birliği'nde büyüme hızı yüzde bir dahi değil. Avro bölgesinde sıfır nokta sekiz büyüme sağlanabildi. Yüzde bire bile ulaşamadılar. İşte Rusya'da bu yıl eksi büyüme, geçen yıl eksi büyüme var, bu yıl yüzde dört eksi büyüme bekleniyor. Latin Amerika aynı şekilde, birçok ülkede gerçekten ciddi problemlerin yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Buna rağmen dünya talebinin daraldığı bir dönemde Türkiye ekonomisi ihracata dayalı bir şekilde iki nokta dokuz büyüme sağladı. Bir taraftan da tarım sektörümüz geçen yıl arzu ettiğimiz ölçüde büyümedi. Gerek kuraklık gerek don etkisiyle tarımda maalesef eksi bir nokta dokuz küçülme yaşadık geçen yıl. Buna rağmen iki nokta dokuz büyüdük. Çünkü sanayimiz yüzde üç nokta beş, yani üç buçuk civarında büyüdü. Hizmetler yüzde dört civarında büyüdü. Tarım sektöründeki o olumsuzluk olmasaydı bugün yüzde üçün e, epeyce üzerinde bir büyümeyle kapatmış olacaktık. Yani hedeflerimizle tam anlamıyla tutarlı bir büyüme olacaktı. Tarımdan dolayı bir miktar tam hedeflediğimiz ölçüde büyüyemedik. Ama bu da azımsanacak bir büyüme değil. iki bin on beş yılına geldiğimiz zaman ise yüzde dört büyüme hedefimiz var. Orta vadeli programda ortaya koyduğumuz. Bunu tabii olumlu ve olumsuz yönde etkileyen gelişmeler, faktörler var. Baktığınız zaman işte bölgesel az önce sorunların ağırlaşması, işte kurdaki bu aşırı bir takım hareketlilikler büyümemize bir miktar olumsuz yansıyabilir. Ama buna mukabil petrol fiyatlarının düşmesi enerjiye bağımlı bir ülke olarak Türkiye için büyüme açısından olumlu bir haber. Bizim Kalkınma Bakanlığı olarak hesaplarımıza göre en az yarım puanlık bir olumlu etkisi var.
Evet.
Yine tarım sektöründe bu sene iki bin on beşte iki bin on dört gibi olmayacağını tahmin ediyoruz. İlk işaretlerde, mevsimsel gelişmelerde onu gösteriyor. İnşallah tarım sektörümüzde de iyi bir yıl yaşayacağız. Bunun da yine büyümemize geçen yıla göre olumlu bir katkısı olacak. Diğer önemli bir faktör Avrupa Birliği.
Bizim temel ihraç pazarımız. İnşallah şu genişlemeci politikalarıyla Avrupa Birliği büyüme hızını biraz daha arttırırsa bu bizim ihraç pazarlarımız anlamında da olumlu bir yansıyacaktır. Bunun da büyümemize olumlu etkileri olacaktır. Dolayısıyla toplam tabloya ben baktığımda, artı ve eksi bütün gelişmelere baktığımda yüzde dörtlük hedefimizin geçerli bir hedef olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Avrupa'daki büyümeye baktığımızda yüzde bir virgül üç yanlış hatırlamıyorsam e, mukayese ettiğimizde evet, evet sıfır nokta sekiz, evet.
Bu Büyük Avrupa Birliği ile ilgili Avro bölgesinde sıfır nokta sekiz. Yani e, ama bu şimdi biliyorsunuz bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri sıkılaştırıcı politikalara başladı.
Evet.
Avrupa Birliği tam tersine, Avrupa Merkez Bankası de ayda altmış milyar avrolara varacak genişleyici bir politika izliyor. Bunun Avrupa Birliği'nde ekonomik anlamda bir faydası olacaktır. Canlanmaya faydası olacaktır. Bundan da en fazla istifade edecek ülkelerden biri Türkiye olacak inşallah.
Evet efendim, bunun dışında üretim ve istihdam paketi dedik. Paketin on bir maddesi var. Genel bir değerlendirme e, istesek belki çok net sonuca ulaşamayacağız ama kabul buyurursanız tek tek maddeler üzerinden gitmeyi arzu ediyorum.
Daha iyi olur, daha iyi olur.
Evet, baktığımızda ilk madde İşkur'dan iş gücü desteği. Bu konuda e, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle istihdam bizim için son derece kritik. Hem ekonomik açıdan önemli hem de sosyal açıdan önemli. Ve yine son dört beş yılda en başarılı ülkelerden biri Türkiye. Küresel krize rağmen istihdamını altı milyon civarında arttırabilmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Bu gerçekten büyük bir başarı. İşte biz bunu geleceğe dönük devam ettirmek istiyoruz. Bu anlamda önemli iki tane tedbirimiz var. Bir tanesi bu toplum yararına çalışma programları dediğimiz program. İşkur kanalıyla bu hayata geçecek. yüz yirmi bin civarında insanımıza geçici de olsa belli bir istihdam imkanı sağlanacak ve bununla da çevresel açıdan son derece önemli olan e, ormancılık konularında çalışmalar yapılacak. Diğer taraftan daha önemli ve kalıcı olan tedbirimiz ise iş başında eğitim dediğimiz destek. Hı hı. Bu gerçekten son derece akılcı bir politika. Bir taraftan istihdamı arttıracağız bununla, diğer taraftan iş gücünün niteliğini yükselteceğiz. Yani artık böyle okullarda, kapalı ortamlarda değil, belli bir eğitim almış insanımızın doğrudan işletmelerde eğitimini öngören bir program. İş başında eğitim programı. altı ay boyunca yeni istihdam yapmış şirketlere destek olacağız. O çalışanın asgari ücretini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Yeter ki burada eğitim alsın diyeceğiz. İş, iş başında eğitim alsın. altı aydan sonra da imalat sanayinde kırk iki ay boyunca, diğer sektörlerde de otuz ay boyunca Sigorta işveren primini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Dolayısıyla yaklaşık dört yıl boyunca bir destek sağlamış olacağız yeni istihdama. Burada imalat sanayini de özellikle ayrıcalıklı olarak ele aldık. Çünkü dünyada da imalattan maalesef bir kaçış var. Halbuki şunu görüyoruz biz, küresel krizde şunu gördük. İmalat sanayi güçlü ülkeler rüzgarlar ne kadar sert esse de ayakta kalabiliyorlar.
Evet.
Ama imalat sanayi, temel sanayi altyapısı güçlü olmayan ülkeler en ufak bir rüzgarda sarsılabiliyorlar. Türkiye üreten bir ülke. Bizim bir iddiamız var biliyorsunuz. Avrasya'nın üretim üssü olmak sanayide. Böyle bir stratejimiz de var. Bu stratejiyi de bütünleyen bir politika bu, istihdam politikamız. İnşallah bir taraftan istihdamı arttıracak, diğer taraftan da iş gücümüzün niteliğini arttırarak potansiyel büyümemizi yükseltecek. Yani sadece konjonktürel işsizliği azaltmakla kalmayacak, uzun vadeli olarak katma değerimizi arttırıcı, verimliliğimizi arttırıcı bir unsur olacak inşallah.
Evet, ikinci madde az önce bir cümleyle geçtiniz. E, toplum yararına çalışan sayı artacak denilmiştik.
Evet, doğru, doğru.
yüz yirmi bin kişi. Bunun içeriğinde neler var efendim?
Burada da işte bütün illerimizde az önce bahsettiğim gibi özellikle çevre, ormancılık konularında çalışmalar yaptırmayı öngörüyoruz.
Evet.
Sosyal açıdan bunlar son derece önemli tabii. Bir taraftan işte son dönemlerdeki bu işsizlikle ilgili çabalarımıza katkıda bulunsun istiyoruz bu programımız. Bir taraftan çevresel açıdan daha yeşil bir Türkiye için, ormancılığın gelişmesi için katkıda, katkısı olsun istiyoruz. Diğer taraftan da tabii sosyal dengeler açısından da yine önemli bir program.
Bu süreçte de bölgeler bazında farklı yüzdelerle değil mi destekler var sanırım.
İşkur kanalıyla tabii özellikle tabii işsizliği de dikkate alarak yöresel bazda İşkur tarafından illerimize tahsisatlar yapıldı.
Olarak.
Ee, çok yakın bir süreç içinde bunlar hayata geçmiş olacak.
Peki efendim, bir sonraki maddede de yüksek teknoloji yatırımlarına tam destek.
Doğru.
Ee, bunun içeriği zaten malum ortada diyorsunuz.
Adı üzerinde ama biraz açalım.
Buyurunuz.
Hükümet programımızda biz bir hedef koyduk ortaya. Şu anda ihracatımız içinde yüksek teknolojinin payı yüzde dört civarında. Biz bunu yüzde on sekizlere kadar iki bin yirmi üç perspektifinde yükseltmek istiyoruz. Orta gelir tuzağı diye bir tartışma var ya, işte onu aşmanın yolu da daha yüksek teknoloji, daha yüksek katma değer. Bunu hedefleyen bir politikalarımız var. Burada da işte yüksek teknolojiyi ayrıcalıklı bir şekilde teşviklerden yararlandırmak istiyoruz. Beşinci bölge teşviği vermek istiyoruz yüksek teknolojiye. Türkiye'nin neresinde yapılırsa yapılsın yüksek teknoloji yatırımları, O E C D'nin bir sınıflandırması var. Ona uygun olmak kaydıyla Türkiye'nin hangi ilinde yapılırsa yapılsın, en gelişmiş bölgede de olsa beşinci bölge teşviklerinden yararlandıracağız.
Böylece yüksek teknolojide üretimi ve ihracatı arttırmak istiyoruz. Ekonomimizin katma değerini bu yolla da yükseltmek istiyoruz. Başka da yolumuz yok. Türkiye'nin gideceği doğrultu bu doğrultu. Seçim beyannamemizde de biz bunu çok e, yoğun bir şekilde vurgulayacağız inşallah. Türkiye'nin ekonomisi artık kritik bir aşamaya gelmiş durumda.
Evet.
Alt orta teknolojilerden üst orta teknolojilere doğru bir dönüşüm var. Düşük teknolojiden orta teknolojiye doğru bir dönüşüm sağladık. Şimdi sıra yüksek teknolojinin payını arttırmakta.
Evet, bu süreçte vergiler de çok önem arz ediyor efendim. Yeni yatırımı vergi desteği konusunda da önemli açıklamalar var Sayın Başbakanımızın aktardığı konuşmasında. Bunun içeriğine ilişkin siz neler söyleyeceksiniz?
Burada e, yatırım teşviklerimizle ilgili oranlarımız var biliyorsunuz. E, yatırıma katkı dediğimiz bir oran var. Bölgesel bazda veya sektörel bazda değişen. Yine e, sigorta primi işveren hissesini e, devlet olarak üstleniyoruz. Yılbaşı itibariyle burada oranlarda bir düşme olmuştu. Geçen yıldan bu yıla geçerken e, geçmiş teşvik sistemimizin öngördüğü şekilde oranlar düşmüştü. Şimdi biz oranları tekrar e, yükseltiyoruz, e, üst seviyeye getiriyoruz.
Yükselteceğiz.
Bir de burada bir yenilik yapıyoruz. E, eskiden daha çok işletme döneminde yatırıma katkı oranından faydalanırken işletmeler, şimdi yatırım döneminde de daha yoğun bir şekilde bu desteklerden faydalanmalarını sağlıyoruz. Bu çok çok önemli. Özellikle de birinci, ikinci bölgede çok önemli. Yani İstanbul gibi, Kocaeli gibi böyle büyük yatırımların olduğu, büyük ekonomik faaliyetlerin olduğu illerimiz için önemli. Çok basit bir şekilde anlatacak olursak, bir işletmemiz bir yatırıma başlayıp harcama yaptığı zaman diğer işletmelerindeki karlılıktan, vergi e, matrahından düşmüş olacak, daha az vergi ödemiş olacak. Böylece yatırımlarını çok daha rahat bir şekilde finanse etme imkanına kavuşmuş olacak. Yani verdiğimiz teşvikleri yatırım döneminde faydaya dönüştürme noktasında bir yenilik getirmiş olduk. Ben bunun özel sektöre, özellikle de gelişmiş bölgelerde yatırımlarımıza çok ciddi katkıda bulunacağına inanıyorum.
Ciddi bir hareket getirecektir.
İnşallah.
Evet. Bunun dışında efendim baktığımızda sigorta primi işveren hissesi desteği konusu da paketin içinde
O da aynı şekilde bu dediğimiz paketin içinde, yani bir vergisel destekler veriyoruz. Bir sigorta işveren primi desteği veriyoruz.
primi desteği veriyoruz.
Her ikisini de yükselttik. Ayrıca bunların e, yatırım döneminde daha fazla istifade edilir hale getirdik.
Bunun dışında finansmana erişim imkanı konusunda da önemli bir düzenleme var.
Doğru. Çok çok önemli. Şimdi bu da bir yenilik.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz işletmeler yatırımları için fon kullandıklarında, kredi aldıklarında faiz ödemek durumundalar. Faiz ödedikleri zaman da bunu vergiden düşme imkanları var.
Sahip.
Ancak öz kaynağını kullananlar burada dezavantajlı bir konuma düşüyorlar. Yani borçlanan şirketler avantajlı, kendi kaynağını, kendi nakdini, sermayesini kullanan şirketler ise bir miktar dezavantajlı hale geliyorlar.
Dezavantaj.
Bu temel meseleyi çözecek şekilde çok önemli bir adım atıyoruz. Diyoruz ki artık siz sermayenize likit eklediğiniz zaman, sermayenizi arttırırsanız, öz kaynağınızı arttırırsanız adeta kredi kullanmış gibi bir sanal diyelim faiz oranı gibi bir e, hesap yapıp adeta kredi kullanır gibi bir maliyet hesaplayıp bunu vergi matrahınızdan düşeceğiz. Bununla ne yapmış oluyoruz? Atıl durumda olan kaynakları şirketlere sermaye olarak transferine destek olmuş oluyoruz. Yurt dışında varsa öz kaynak, bunun yurt içine gelmesine bir teşvik sağlamış oluyoruz. Şirketlerimizin borçluluğunu düşürüp daha sağlam bir öz kaynak yapısıyla risklerini azaltmış oluyoruz. Bu önemli bir enstrüman. yüzde elliden yüz elliye kadar hükümetin kararıyla, Bakanlar Kurulu kararıyla bunu kullanma imkanımız olacak. Ayrıca bu hükümetimize yeni bir enstrüman da kazandırmış olacak. Ekonomik konjonktüre göre, şirketlerimizin borçluluk durumuna göre bu enstrümanı kullanarak politikalarımızı uygulama açısından da elimiz daha bir kuvvetlenmiş olacak.
Kuvvetlenmiş olacak. Bir başka maddede kaynak kullanımı destek fonunun sıfıra indirilmesi konusu.
Evet, yine çok çok önemli.
Bu da çok önemli, önemli bir konu efendim.
Ee, özel sektörümüzün de her fırsatta dile getirdiği, beklediği bir konuydu.
Getirdiği bir şey. Evet.
Bu nihayet bir çözüme kavuşmuş oldu.
Kavuşmuş oldu. Evet.
Özellikle yatırım malları ve ara malları için, tüketim için değil.
Tabii ki.
Yatırım ve ara mallarında şirketlerimizi rahatlatacak şekilde kaynak kullanımı destekleme primini yüzde altıdan yüzde sıfıra düşürmeyi öngörüyoruz bu pakette. Böylece yatırımcılarımızın maliyeti düşmüş olacak. Yine üreticilerimizin, ara malı kullanan üreticilerimizin e, maliyetleri düşmüş olacak. Bu önemli bir beklentiydi. Bu beklentiye de bu şekilde karşılık vermiş oluyoruz.
Evet, bunun dışında kalkınmanın temelinde Ar-Ge'de var. Ar-Ge ve e, bu anlamda e, tasarıma daha fazla destek sağlanacak e, denilmişti.
Evet, evet, evet.
Bu Ar-Ge ile ilgili öncesinden farklı bir şeyler var mı acaba?
Şimdi Ar-Ge ile ilgili hükümet olarak çok şeyler yaptık. Son on iki yılda gerçekten muazzam bir gelişme sağladık.
Evet. Gelişme sağlandı.
Milli gelirimiz iki yüz otuz milyar dolarken Ar-Ge'nin payı sadece sıfır virgül elli üçtü. Yüzde sıfır virgül elli üç. Yani küçük bir milli gelir içinde düşük bir oran. Bu süreçte sekiz yüz milyar dolarlara geldik. Ar-Ge harcamalarının milli geliri oranı yüzde birlere yaklaştı. Bu gerçekten büyük bir başarı. Ancak biz bunu daha da ileriye taşımak istiyoruz. iki bin yirmi üç hedefimiz yüzde üç Ar-Ge hedefini yakalamak. Bu çerçevede e, yeni teşvik unsurlarıyla yine Ar-Ge'yi desteklemeye devam edeceğiz. KOBİ'ler başta olmak üzere.
Sadece Ar-Ge harcamalarını değil, tasarıma da, tasarım merkezlerine de destek vermeyi öngörüyoruz. Ayrıca Ar-Ge harcamalarına verdiğimiz, merkezlerine verdiğimiz desteği daha esnek, daha etkili hale getirmeye dönük bazı düzenlemelerimiz var. Bu da az önce bahsettiğim daha yüksek katma değerli bir ekonomik yapı oluşturma hedefimizle birebir uyumlu. KOBİ'lerimizi de özellikle hedef alan e, çalışmalar.
Evet, yani Ar-Ge ile ilişkili olarak TÜBİTAK tarafından da sağlanacak katkılar var aslında. Bu da finansman gereği, evet.
O da ayrı bir finans desteği. Burada da şöyle bir yapı öngörüyoruz. TÜBİTAK ve Kalkınma Bankası işbirliğini öngörüyoruz. Ar-Ge anlamında TÜBİTAK'ın destek verdiği projelere Kalkınma Bankası'nın da finansman sağlayacağı bir sistemi geliştirmek istiyoruz. Kalkınma Bankası konusunda yeniden yapılandırma hedefimiz de var.
Bir yapılandırma var.
Bunu daha bir e, kalkınma konularına odaklamak istiyoruz açıkçası. Şimdiye kadar baktığınızda kalkınma bankacılığını biraz zayıf görüyoruz. Bunu daha da kuvvetlendirecek şekilde hem böyle yeni enstrümanlar hem de yapısal bir dönüşüm Kalkınma Bankamızda. Böylece daha böyle katma değer odaklı, kalkınma projeleri odaklı, teknoloji içeriği yoğun projelere destek veren, bir taraftan da bölgesel dengesizlikleri gidermeye odaklanmış bir bankacılık anlayışı içinde yeni bir kalkınma bankacılığı modeli de öngörüyoruz. Onun işte ilk adımlarını bu şekilde atmış oluyoruz. TÜBİTAK diyelim bir projede Ar-Ge desteği verdiyse, evet, teknik anlamda bir fizibilite yaptıysa bunu Kalkınma Bankamız alsın, ekonomik fizibilitesini yapsın ve buna yüzde elliye kadar finansal destek versin diyoruz. Bir taraftan da diğer finans kurumları içinde uygun bir proje havuzu oluştursun. Bizim mevcut finansal sistemimiz, bankacılık sistemimiz parası olana para veriyor tabiri caizse. Yani teminatı olana, güçlü olana para kaynak veriyor. Projesi iyi olana e, finansman anlamında finansal sistemimiz çok güçlü değil. İşte bunu güçlendirmek istiyoruz. Bununla birlikte katılım bankacılığında atacağımız adımlar, diğer finansal enstrümanlarımızla birlikte proje finansmanını güçlendirmek istiyoruz. Bir proje iyi ise, bir projenin getirisi olacaksa teminat problemleri vesaire diğer sıkıntıları aşacak şekilde finansal enstrümanlarımızı çeşitlendirmemiz gerekiyor. Girişim sermayesi fonları dahil olmak üzere. İşte bu çerçeve içinde bu adımlarımızı atıyoruz.
Evet, bunun dışında baktığımızda efendim bir diğer madde hazine destekli kefaletin kapsamının genişletilmesi. Bu da önem arz eden bir madde.
Evet, bir milyar T L'ydi biliyorsunuz.
Evet, ikiye katlıyoruz.
Şimdi bunu ikiye katlıyoruz. iki milyar T L'ye çıkarıyoruz. Bu da KOBİ'lerimiz açısından çok önemli ve yine projesi iyi olduğu halde teminat bulamayan girişimciler için çok önemli bir enstrüman. Projeniz iyi ise teminat bulamıyorsanız işte bu tür mekanizmalar devreye girecek ve bunlarla destek olacağız. Bunu bütünleyen yine bir tedbirimiz daha var. O da imalatçı KOBİ'lere ve kadın girişimcilere buradan daha ayrıcalıklı bir şekilde destekler sunmak, teminat koşullarını iyileştirmek, tabiri caizse pozitif ayrımcılık yapmak. Yani imalat sektöründeki KOBİ'lere ve kadın girişimcilere de Böyle e, teşvikler, kolaylıklar düşünüyoruz.
Hı hı. yüz bin liraya kadar sanırım değil mi?
Evet, evet.
Kadın girişimcilere destek var.
Kadın girişimcilere destek var. Orada e, teminat verilen oranları ortalamanın üstünde arttırmayı öngörüyoruz. Yine imalatçı KOBİ'lerde de aynı şekilde.
Evet, son maddede olmazsa olmazlarda KOBİ'lere teminat kolaylığı, yaşanan sıkıntılardan biri de buydu.
Burada da bir yenilik, e, gerçekten önemli bir yenilik. KOBİ'lerimiz sadece e, gayrimenkullerini teminat olarak kullanabiliyorlardı sistemde. Şimdi burada bir yenilik geliyor. Menkul e, değerlerini de e, teminat olarak kullanabilecekler. Bu da tabii KOBİ'lerimizin finansmana erişimini arttırıcı bir unsur olacak. KOBİ'lerimizin finansmana erişimiyle yatırımların önünü, istihdamın önünü daha fazla açmış olacağız.
Evet.
Önemli yenilikler içeren yine bir tedbirimiz.
Tüm maddeleri kısaca bize ayrılan süre içerisinde değerlendirdik. Son sorum, toplam maliyeti ne olacak efendim bunun? Hani hatırı sayılır bir maliyet mi acaba diye insanlar düşünüyor.
Şimdi evet. Şimdi bu işin bu boyutu çok büyük maliyetler getirmiyor.
Evet.
Biz Başbakanımız açıklarken tabii bu emeklilere ilişkin yaptığımız, aldığımız tedbirler, gelir dağılımını iyileştirici tedbirlerle birlikte toplam bir maliyet koydu ortaya. O da yedi buçuk milyar T L civarında. Ama iş, onlar asıl büyük maliyet tabii gelir dağılımı ile ilgili kısımda. Yalnız bu tedbirleri şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bunlar hayata geçtiği zaman aynı zamanda tüketimi, üretimi, ekonomik faaliyeti arttırıcı tedbirler.
Bir yandan getirisi de olacak.
Dolayısıyla bir taraftan da getirisi olacak.
Tabii ki.
Net etkiye baktığınızda ben inanıyorum ki verdiğimizden daha çoğunu geri almış olacağız.
Olacağız.
Ama bir süreliğine belli bir maliyete kamu olarak katlanacağız elbette.
Yani iki bin on beşte milli gelirin yüzde ikisi gibi bir orandan bahsedilebiliyor mu?
Yüzde şöyle yani maliyet olarak baktığımızda iki bin on beşte milli gelirimizin sıfır nokta ikisi, yüzde ikisi değil de yüzde sıfır nokta ikisi.
sıfır nokta ikisi. Yüzde sıfır nokta ikisi.
Yani binde ikisi kadar diyelim bir etkisi var.
Binde ikisi kadar.
Ama çok şükür biz bütçe disiplini olan bir ülkeyiz. O anlamda hiçbir olumsuz etki beklemiyoruz. Tam aksine dediğim gibi bunlar üretime, büyüme potansiyelimize destek olacak. Bir taraftan da gelir dağılımını iyileştirecek, sosyal açıdan fayda sağlayacak projeler. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın seyirciler, Kalkınma Bakanı Sayın Cevdet Yılmaz canlı yayın konumuz oldu. Sayın Başbakanımızın açıkladığı üretim ve istihdam paketine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.
Erkan Tarhan sana ve konuğun Sayın Yılmaz.